Bakın Şadiye Hanım, benim bir yabancı olduğumu düşündüğünüzü biliyorum. Ama ben bir profesyonelim. Benimle konuşmanızın sizin iyiliğinize olduğunu anlamalısınız.
Hadi kızım anlat. Çekinme. Bütün sıkıntılarından bahset.
Sermet Bey, söyledim. Sizin burada bulunmanız doğru değil dedim, yine de geldiniz. Bari karışmayın. Hastayla baş başa olmam lazım. Ama böyle de olmaz ki.
Sen niye sesini yükseltiyorsun?
Öyle o şey oldu.
Kız ailemizin kızı. Aile terapisi yapalım. Hadi başla.
Sermet Bey, terapinin seyrini bozuyorsunuz ama.
Anlat kız.
Doktorcum, ben 17 yaşında evden kaçtım işte, İstanbul'a geldim.
Hı, onları anlat. Neden kaçtın, niye kaçtın, ne zaman kaçtın, kimle kaçtın? Her şeyi anlat. Hani o benim üvey babam olacak şerefsiz terzi var ya, ondan bahset. O abin olacak Mehmet Kansız'ından bahset. Zafer'den bahset. Görüyor musun doktor? Aile terapisi işe yarıyor.
Doktorcum, ben böyle bir ailede büyüdüm. Yani daha ben küçücükken, çocukken
Ama olmaz ki. Yani sen çok geriye gittin. O çok uzun sürer. 6 ay seni mi bekleyeceğiz burada? Daha yakına gel.
Affedersiniz.
Doktor sensin. Sen iyi bir doktorsun. Sana güveniyorum.
işte doktor abim, ben böyle, biz yani çok vahşi ama çok da böyle iyi de çocuklardık. Çocukken.
At lan at. Birkaç hareket göstereceğim sana hadi.
Ay Sema abla, çok güzel bebeklerim varmış. Beraber oynayalım mı? Ha? Dokunma, kirletirsin. Ben giydireceğim. Bırak kız, kendisi giydirsin bebeklerini. Ama abla ya. Şşt, ama abla ya. Atan alır spor.
Lan kaçan topu küçükler alır. Fıçı gibi olmuşsun zaten. Az hareket et.
Şadiye senin de buran yırtılmış. Eve gidince dikelim, unutturma, tamam mı? Dikecek iğne iplik mi var abla ya? Niye alay ediyorsun şurada? Aa! Ay! Bebeğim yanıyor! İmdat! Ya Cihan ne yapıyorsun sen ya?
Cihan! Ne yapıyorsun bakayım ablanın bebeklerine?
Ya anne
Yürü, kemiklerini kıracağım senin. Kemiklerini kıracağım.
Anne bebeğim yanıyordu.
Şş, kızım ben sana demedim mi kibritle oynama diye ya?
Ne? Yürü seni banyoya kilitleyeyim de aklın başına gelsin senin. Evet yürü.
Dur kız dokunma.
Siz mi yaptınız bunu?
Gitti güzelim bebek. Ha, oynardım, niye yaksın ki abi ya? Ama niye yaktın abi? Oynardık ya.
Hadi yürü.
Öf be. Göreceksin sen şimdi. Zaten burada aç açına uyuyamıyoruz. Bari birazcık eğlenelim. Şişt, hadi gel kalk kalk kalk. Hadi sen de.
Nereye?
Gidiyoruz gidiyoruz hadi. Ya bir susun.
Nereye kız?
Bir şey yapmıyorum bir dur.
Ne yapıyorsun?
Şişt, ne yapıyorsun ya? Bir sus, ne yapacağım?
Narin. Narin.
Bir sus.
<laughs>
Aa baba, işedin mi sen?
Ha, ne işemez lan? Şey, o su dökülmüş oraya su koymuşsunuz.
Tamam. Bir su döküldü belli de.
Aa Recep'im, korkulu rüya mı gördün sen?
Ha, korkulu rüya gördüm. Koymuşsunuz o su mu bir şey? Dökülmüş şu halime bak ya. Geri zekalı. Gülme lan geri zekalı.
<laughs> Ben de şimdi altıma yapacaktım ha.
Ya gülmeyin gülmeyin. Dövecek şimdi.
Çocuğum gülünür mü? Hastalık mı?
Hastalık dedi.
Zamanımız çoktan doldu Sermet Bey. Bu şekilde verimli olamayız. Şadiye Hanım'a konuştuklarımızı düşünmesi ve özümsemesi için biraz zaman tanımak lazım, tamam mı?
Otur. Hızlandırılmış kur yapacağız. Sen düşünmesi gereken şeyleri söyleyeceksin. O da burada düşünecek. Sen söyle, sen de düşün.
Abim. Abim benim ya. Abim, canım abim benim ya. Sen benim için çabalıyorsun ya. Ben biliyorum, anladım ama yani benden geçmiş, değil mi? Ya benim hayatım roman yani. Abi bak bu terapi işi böyle zenginler için yani. Zengin şeyleri kesim için. Aman hiç derdin olmayacak. Öyle yediğin önünde, yemediğin arkanda olacak. Öf böyle sıkılacaksın, bunalacaksın, ne yapacaksın? Terapiye gideceksin, yalan mı? Yani yoksa bu olmaz böyle, çok para gider.
Şadiye, ben var ya bu kurşun cerrahisi işinde uzman oldum. Şu silahı 2 milim sola kaydırdığım zaman hafıza merkezini alırım. Ya bir şey olmaz. Yine konuşursun, yürürsün. Geri zekalı geri zekalı dolanırsın ortalıkta. Ablan seni gördüğü zaman acır yanına alır. Anlatabiliyor muyum? Sana diyorum ki ben faydasını gördüm. Hadi şimdi sıra sende.
Tamam. Tamam abim. Biz devam edelim doktorcum. Çok faydasını görmüş abim. Sen çok yardımcı olmuşsun. Ben çok umutlandım yani kendi adıma.
Şadiye bana laf sokma, yumruğu yedin mi Medine dilencisi gibi yapışırsın yere. Uğraşıyoruz sana. Sinirlenmeye başladım ben, çok kötü sinirlenmeye başladım.
Abi, Ankara'dan misafirler geldi abi. Ben bahçeye aldım ama.
Siz devam edin.
İstersen şimdi öde borcunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.